Aysun'un mutfağına hoş geldiniz. Şu anda size tarhana çorbası yapacağım. Kışın vitamin deposu tavsiye ederim. Ben bu tarhanayı kendim yaptım ellerimle. Bunun baharatları var, biberi var. Yani baharatları olduğu için çok yoğun bir şekilde baharat kullanmayacağım. Eğer ki sade olmuş olsaydı baharat kullanacaktım yoğun bir şekilde ama gerek yok. Bakın görüyorsunuz mis gibi tarhana. Şimdi yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Öncelikle ben 2 kişilik yapacağım. Şöyle bu 2 kişilik ama şu anda bunu 3 kişiye de çıkartabiliriz. 1, 2 yemek kaşığı, 3 yeterli. 3 hatta biraz böyle az bir şey. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Tarhanayı ıslatıyorum. Islatmadan kesinlikle yapmıyorum. Kesinlikle bu kadar su yeterli alıyoruz. Ve bunu bir güzel karıştırıyoruz. Tarhanayı ıslatmadan yaparsanız eğer pütür pütür olur. Güzel olmaz. Yani bakın görüyor musunuz? Daha önce nanesi, pul biberi hepsi içinde. O yüzden çok fazla baharat atmayacağım. Çünkü hepsi içinde olduğu için. Bunu bu şekilde bir 2-3 dakika bekletiyoruz. Ya da 5 dakikada bekletebilirsiniz. 10 dakikada. Biraz böyle karıştırıyorum ben. Hani biraz güzel olsun. Sonra ocağımın altını yakıyorum. Ve kısıyorum. Ocağımın altını yaktım ve kıstım. Bir saniye arkadaşlar. Bu arada kış çayı da güzel, tavsiye ederim. Şimdi ocağımızın altını yaktık. Bakın zeytinyağı çok az koyuyorum ben. Çok az bir zeytinyağı koydum. Ve şu anda yapım aşamasına geçiyoruz. Çok az bir zeytinyağı koyduk. Biraz bekliyoruz. Bir saniye arkadaşlar.
Kışın vazgeçilmezi. Şifa deposu. Kesinlikle ilaç almayın. İlaçlar çok kötü. Yani bol bol çorba için. Şimdi bakın şöyle. Ben acılı seviyorum. Biraz böyle pul biber katıyorum. Şöyle göstereyim, pul biber kattım. Şimdi tarhanayı kavurma aşamasına geçeceğiz. Tahta kaşık kullanıyorum ben. Bir saniye. Kesinlikle metal kullanmıyorum. Tahta kaşık kullanıyorum. Şimdi altını kıstık. Kavurma aşamasına geçeceğiz. Bir saniye arkadaşlar. Hem video çekiyorum hem yemek yapıyorum. Tabii ki ikisi bir arada çok zorlu bir iş. Şimdi biraz altını bir tık açıyorum. Şimdi kavurma aşamasına geçiyorum. Bakın şimdi kavuruyoruz. Fazla baharat koymadım çünkü benim tarhanada hepsi var mevcut. O yüzden fazla baharata gerek yok. Bunu bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Yani un kavurur gibi kavuruyoruz. Zaten hani undan yapılıyor biliyorsunuz. Acele etmiyoruz. Un kavurur gibi kavuruyoruz. Bu biraz tabii pütür pütür olacaktır. Ben bunu şöyle söyleyeyim. Blender'dan geçiriyorum. Hatta içine süt bile koyuyorum. Tabii arzuya göre değişebilir. Şimdi arkadaşlar bir saniye. Birazcık su katıyorum kavururken. Suyumu kattım. Çok az bir miktarda su kattık. Bakın. Ya ben kuru kuru kavurmuyorum. Fazla da hani kavurmaya gerek yok. Güneşte kuruduğu için bütün güzel vitaminleri aldı. Yemek işi sabır işi. Tarhana yapmak gerçekten zor. Zorlu bir süreç. Kolay değil. Ama yaptığınız emeğe değiyor. Bunu biraz kavuruyoruz. Yani en azından bir 5 dakika, 7 dakika kavurun.
Şimdi arkadaşlar bunun suyunu koyacağız. Bakın. Şimdi suyunu koyacağız. Bir saniye. Ben bir bakalım bardak ölçüsüne göre. Benim bardağım şu şekilde. Yani su bardağı. Şöyle şu şekilde su bardağı. Hemen suyumuzu. Ben soğuk su koyuyorum. Çünkü soğuk su, bakın bu birinci bardağım. Şöyle karıştırıyoruz. Birinci bardağım. Suyu koyuyorum. Bir saniye, hem video çekiyorum hem su koyacağım. Bu birinci bardağımız. İkinci bardağımızı koyuyoruz. 1, 2. Ben 6 bardak koyacağım. 3, 4, 5, 6. Şimdi 6 bardak suyumuzu koyduktan sonra iyice karıştırıyoruz. Bakın şimdi bunu özleştiriyoruz. İyice karıştırıyoruz. Şimdi ben 6 bardak suyu koyduktan sonra ben bunu blenderdan geçireceğim. Bir saniye arkadaşlar. Videoyu durduruyorum çünkü hem video çekiyorum biliyorsunuz, hem yemek yapıyorum, hem tarhana çorbamı yapıyorum. Şimdi bunu takalım ve blenderdan geçireceğiz ve sürekli karıştıracağız. Hani kaynayana kadar karıştırmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi tekrar videoya. Şimdi ben bunu blenderdan geçiriyorum. Bakın. Karıştırıyorum. Bu kadar yeterli. Cıvıklığına, koyuluğuna bakıyorum. Bir saniye. Şimdi arkadaşlar bu bir tık, yani tarhanamız az oldu. Bunu kavurmadan koyabiliriz. Sıkıntı olmaz. 1, 2. 2 kaşık daha ilave ettik.
Şimdi işlem tamam. Bir saniye. Kıvamı gayet güzel oldu. Şimdi biz bunu birazcık süt katacağım ben içine. Çok az bir miktarda süt katıyorum. İsteğe göre şöyle çok az bir süt kattık. Tamam, sütümüzü de kattık. Şimdi bunu karıştırmaya devam edeceğiz. Biraz altını açabilirsiniz. Bakın kıvamı çok güzel olacak. Bakın. Şimdi biz bunu karıştıralım. Biraz uzun bir video oldu ama böyle sürekli karıştırıyoruz. Yani pişmeye başladığı zaman, kaynamaya başladığı zaman pişiyor. Sonra ben kaynamaya başladığı zaman yani tarhanayı bir 10-15 dakika daha pişiriyorum. İyice özleşsin, pişsin diye. Üzerine de şöyle söyleyeyim. Tereyağı sevmeyebilirsiniz. Zeytinyağı olabilir. Ben tereyağı kullanıyorum. Tereyağını kızdırıyorum. Üzerine pul biber, nane çok güzel yakışıyor. Nane özellikle çok güzel yakışıyor. Nane, pul biber. Eğer arzu ederseniz çok az salça da koyabilirsiniz. Domates rendeleyip de koyabilirsiniz salça yerine. Yani o tamamen size bağlı. Böyle karıştırıyoruz kaynayana kadar. Tarhana çorbamız hazır. Bakın kıvamına, gayet güzel. Bakın arkadaşlar. Şimdiden afiyet olsun. Şöyle söyleyeyim. Bunun üzerine, tarhana çorbamızın üzerine şey yapıyoruz. Tereyağı, pul biber döküyoruz ve afiyetle yiyoruz. Afiyet olsun.